İyi akşamlar.
Bekleniyordu tabii, Hatay'da deprem olacak diyordunuz. Bu depremler artçı deprem olarak mı değerlendiriyoruz? Nedir depremlerin karakteri?
Hayır, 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 hayır. Artçı deprem değil. Yani Maraş depremleri olduğu zaman biz iki yere dikkat çektik. Özellikle bir Hatay civarına dikkat edelim, Adana havzasına dikkat edelim. Oralarda da depremler olabilir dedik. Dememizin nedeni de Maraş depremleri olduğu zaman enerjinin bir kısmını güneye doğru bunlar transfer ederler. Bütün enerji boşalmaz. Bir kısmı da fayın, o ana fayın fay zonunun içerisinde transfer edilir, kırılmamış faylara transfer edilir. Tabii ekstra enerji geldiği zaman da o kırılmamış faylar kendi biriktirdiği enerji de dahil ekstra bir enerji alınca kırılabilirler. Yani bu bilimsel bir gerçeklikten dolayı biz bu uyarıyı yaptık. İşte Hatay'da 6.4 oldu. Adana Havzası'nda da muhtemelen bir yani olası bir depremi bekliyoruz ama ne zaman bekliyoruz, ne büyüklükte bekliyoruz, yani onu pek söylemek mümkün değil ama yine 6'lar ve üzerinde olabilir. Dolayısıyla bunlar artçı değil, yani kendine özgün depremler olduğunu ben düşünüyorum. Yine bir dikkatini çektiğimiz bir yerde Malatya'nın batısı ve kuzeyinde Malatya fayı, Ovacık fayı, Nazimiye fayı, oralarda da enerji transferi söz konusu olabilir. Yani biz bilim adamları olarak bilimsel öngörüye dayanarak böyle büyük depremlerde nerelerde bir anlamda yani tetikleme gibi tabir edebileceğimiz depremler olabilir. İşte onları uyarılar yapıyoruz ki yerel yönetimler, halk biraz dikkatli olsunlar diye.
Hı hı.
Sevimli bir şey değil tabii ki ama yani insanlarımızı uyarmak da bir anlamda bizim görevimiz.
Peki 15 gün geçti o büyük depremlerin üzerinden. Elbette ki depremin zamanlamasına dair bir şey söyleyemediğinizi, sadece tahminlerde bulunduğunuzu söylüyorsunuz. Fakat o uyarıları yaparken bu kadar yakın zamanda böyle bir deprem olacağını düşünüyor muydunuz siz?
Tabii olabilir. Niye?
Hı hı.
Bakın Maraş'ta 7.7 büyüklüğünde deprem oldu. 9 saat sonra tetiklenmeyle 7.6 oldu. 9 saat. Yani çok yakın. Dolayısıyla biz bunu zamandan bağımsız söylüyoruz. Yani olabilir. Teorik olarak da mümkün yani.
Derinlik olarak da yine sizin daha önceki beyanlarınıza dayanarak söylüyorum bunu. 7.7 kilometre bilgisi geçiyor Kandilli Rasathanesi ve bunun da yakın, yüzeye yakın olduğunu söyleyebiliyoruz. Etkisine dair neler söylemek istersiniz?
Yani genelde tabii bir sefer sığ olan depremler, öyle büyük depremler sığ olmaz. Yani diyelim ki 7.7 gibi bir deprem üretecekseniz öyle çok sığ derinlikte böyle bir deprem olmaz o enerji boşalması. Ama yani sığ olduğu zaman da tabii boyut olarak daha küçüktür deprem ama sarsıntı gücü fazla olduğu için yapılara daha fazla zarar verirler. Umarım burada da çok zararımız yoktur.
Peki bundan sonraki bu depremlerin artçıları olacak mıdır? Ve hangi büyüklüklerde olmasını bekliyorsunuz?
Tabii. Yani 6.4'ten demek ki biz işte 5.4 ve daha düşüklerini bekleyeceğiz. Yani olabilir artçılar. 6'dan daha küçük olacaklardır. Yani biraz genellersek ve uzun zaman olabilirler ama daha sonra küçülerek sıklıkları da azalır ve bir müddet sonra yok olurlar. Biz şimdi bu Maraş depremlerinden sonra Adana ve Hatay dedik de Hatay'da oldu. Bir de Kıbrıs'ı biz söylemiştik. Yani Kıbrıs'ta da biraz dikkatli olmak lazım. Özellikle Kıbrıs'ın kuzey kesimi. Bir de Kıbrıs'ın güneyinden gelen Kıbrıs yayında bir deprem olabilir. Yani Kıbrıs'ta biraz hassas bir bölge olarak karşımıza çıkıyor bu depremlerden sonra.
Şu anda Adana'ya dikkat çekiyorsunuz, Nazimiye fayı dediniz ve Kıbrıs'a dikkat çekiyorsunuz. Doğru mudur?
Sadece Nazimiye fayı demedim. Yani Malatya'nın batısındaki Malatya fayı, kuzeyindeki Ovacık fayı, Tunceli'ye doğru Nazimiye fayına da bu Maraş depremleri enerji yüklemiş olabilir. O yöredeki insanlar da, yönetimler de biraz daha alarmda olmalı diyoruz.
Peki teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza bağlandığınız için, çok çok geçmiş olsun.
Evet, teşekkür ederim.